Barik okumaya devam edelim. Allahü Ekber. Aferin. Hemen okuyoruz. Allahümme tutuyorsun.
B.
B açık kulağını. Rik.
Rik. B I A La M
Mü. Hamme. Dinlen baba. Dive. Mal gunne var yine.
A
La. Dört elif miktarı fasulye ablamız var burada. La. Ala. Ali.
Ali.
Harflere bak.
Mü.
Hammed. Aferin.
K. M.
Ma. Kulağın çek. Kulağın çek yine. Ba. Rak.
Rak.
Ra kefi. Rak.
M. B.
B. B mi?
T.
T. Evet. B. Barak T.
B.
Barak T.
A. La.
Lamı dört elif miktarı. Çünkü burada ne var? Munfasıl, mumlu fasulye. İkisi ayrı kelimelerdiler çünkü. Ala. İb.
İb. Ra. He.
Hi. Dikkat et. Hi.
Him.
Yok. Hime.
Hime.
Birleştirme. Evet.
B. I V. A. La.
La. A.
Li.
İ B'yi mi?
İb.
Ra. Hi'ye çekip mime götürüyor. Neden? Mim arızalı. Him. Durağa çarpmış değil mi o? Okuyalım. İn.
Ne. A.
Bu neydi?
K.
Heh.
N.
Ha.
M.
Mi dikkat et.
Mi.
Terliği çekmiş. Mi.
Mi.
Dünden mimi kovalıyoruz. Dümme. C'yi çekip dala götürmüş. Neden? Dal çarptı, arıza yapmış. Biz bunun arıza olduğunu nereden anlıyoruz? Bu harfi medler eğer bir harfi çekerek son harfe doğru götürüyorsa, aa bak burada kaza olmuş, arıza yapmış araba, tamam mı? Eğer burada çeken bir harf varsa ama. Tamam mı? Yoksa yok zaten, hemen öyle bir arıza olmuyor. Düşecek, hemen onu cezimliyorlar. Ama burada çeken bir harf varsa buradaki harf, son harf durağa çarpmış. Arızalı bir arabada, tamam mı? M C
M.
Tamam, bitti. Şimdi tekrar ediyoruz. Allahu Ekber. Evet.
<laughs>
Allahümme barik ala Muhammedi ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim'e ve ala Ali İbrahim. <laughs> Bunu uzatacaktık. Bir daha alalım. Ali İbrahim İnneke Hamidüm Mecid. Evet. Allah'ım Hazreti Muhammed'i ve yakınlarını, İbrahim ve yakınlarını mübarek kıldığın gibi mübarek kıl. Mübarek, bereketli kıl. Barik, tamam, mübarek bak. Mü yok. Sadece barik var. Mü ekledik mi mübarek oluyor. Şimdi ey Allah'ım mübarek et, bereketli olsun gibi düşün. Mübarek olsun. Ala üzerine, bu mübareklik üzerine, ala onun üzerine kimin? Hazreti Muhammed'in ve ala olsun onların üzerine Ali Muhammed, ailesine Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam mı? Şimdi gibi diyor. Kema gibi. Demek ki Hazreti İbrahim'e bunu yapmış. Berakte, mübarek ettiğin gibi. Ala İbrahim'e, üzerine İbrahim'in ve ala üzerine Ali İbrahim. Ailesi, Ali demek aile demek. Tamam mı Arapçada? İbrahim. İnneke, şüphesiz sen Hamid ve Mecidsin. Ve yok da burada Hamidsin, Mecidsin. Hamidüm Mecid. Hamid de Mecid de Allah'ın isimleridir. Tamam mı? Bunları tek tek öğreneceğiz zaten. Geliyor sırası geldikçe. Allah'a emanet olun. Bugünkü derslerimiz bu kadar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.